Yeah yeah nigga. Aa, pardon pardon pardon, çok özür dilerim. Özür dilerim. Benim kendimi kaptırdım. Ayıp oldu. Yeah yeah. Tamam. Tabii de. Şu an Tamam. Tabii de. Selam kanka. Hoş geldin. Ben şu an bunu denemek için açtım kanka da. Böyle pek izlemeye falan gerek yok. Çalışıyor mu diye bak. İyi mi sence şu sağ aşağıdaki kedi? İyi duruyor mu? Hoş geldiniz gençler. Ben bunu denemek için açmıştım ya. Niye geldiniz ki? Niye kaldırayım? Kötü mü duruyor? Kötü mü duruyor la o kadar da? Onu koyun mu yapsam ya?
Vallahi mi? Sen güzel mi olmuş? Eyvallah kankalarım. Bunu ben denemek için açtım kanka şu an ya. Şu an bakayım bir, evet. Şu an yayın akıyor. Onu ben hallederim sonra kanka ya. Değil şimdilik. Ben bugün akşam canlı yayın açacağım da onun için deneme yapıyordum şu anda. Aga ne yapak, canlı yayın bu izleyek. Olur, fark etmez. Ben bunu devam edeceğim akşam. Oo, oğlum burada da bir sürü demir varmış ya. Neyse şimdilik sonlandırayım ben bunu. Bakayım bir çalışıyor, tamam. İyi çalışıyor ya. Gençler görüşürüz. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Akşama.